Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, kelam bahsine gelmiştik. Haza babu şerhil kelami ve şerhi ma yeteelleful kelamu minhu. Bu bab kelamın mahiyetinin şerhi açıklaması hakkında. Bir de kelamın nelerden müellef olduğu, yani mürekkep olduğunun açıklanması hakkındadır. El kelamu fi istilahin nahviyin. Kelam nahvilerin istilahında ibaretun amma ictema'a fihi emran. O iki emir de nedir? El lafz vel ifade. Nahvilerin istilahında kelam diyor, ibaretun amma yani an müellefin, an mürekkebin ictema'a fihi, o müellefte mürekkep olan şeyde toplanmıştır. El emran, iki şey onda toplanmıştır. El lafzu vel ifadetu. Onda hem lafız olacak hem de ifade olacak. Hani fayda verecek bir şey olması gerekir diyor. Mesela Zeydun kaymun gibi. Mesela Zeydun kaymun dediğin zaman bu Zeydun kaymun hem lafızdır yani melfuzu bidir. Yani söylenilen bir şeydir. Hem de bunda bir fayda vardır. Yani Zeyd'in ayakta olduğunu ne yapıyorsun? İfade ediyorsun. Karşı tarafa ne yapıyorsun? İfade ettiğini bildiriyorsun. Tabi biz dedik el kelamu fi silahin nahviyin. Belki lugavilere göre kavuldan ibarettir, sözden ibarettir. Mütekelliminlere göre mesela nefiste kaim olan manadan ibarettir. Ama bizim asıl konumuz da kitabımız nahiv ile ilgilidir. Yani bizim bu nahiv alanındaki kelam ibaretun amme ictema'a fihi emrani el lafzu vel ifade. Zaten Elfiye'de de ne diyordu? Kelamuna lafzun mufidun kestakim demişti. Kelamına, kelamımız yani bizim nahvilere göre lafzun, lafz olacak, mufidun kestakim. Vel muradu bil lafzi, ya buradaki lafzın murad melfuz bihi, yani konuşulan şey, kendisiyle konuşulan. Es-savtul müştemilu ala ba'dil hurufil hecaiye tabi. Hece harflerinden bazılarına müştemil olacak. Mesela Zeyd diyorsun bak. Zeyd dediğimiz zaman bu Zeyd bir savttır. Bazı hece harflerine müştemildir. Mesela Z, Y, D mesela. Tahkiken ke Zeyd zaten diyor. Zeyd tahkiken. Ev takdiren. Takdiren de mesela ke elfazı damar müstetir. Müstetir zamirler gibi mesela. Mesela istakim dediğin zaman istakim onun içinde bir ente vardır. İşte o ente de nedir lafızdır. Takdiren yani.
Peki vel muradu bil mufidi. Peki mufidden murad nedir? Kelamuna lafzun mufidun kestakim. Ma öyle bir şey ki, öyle bir lafız ki. Delle ala manen, öyle bir mana delalet ediyor ki yahsunu sukutu aleyhi, yani ala zalikel lafzi, o lafz üzerinde sükut etmen sahih olacak. Mesela Zeydun kaymun dediğin zaman, burada sükut ettiğin zaman ne oldu? Ya fayda verdi yani. Ya burada sukut, acaba sukutu mütekellim mi, sukutu muhatab mı? Evdahul Mesalik'in şarihlerinden olan El-Ezeri, Halid El-Ezeri, o diyor ki sukutul mütekellim, yani mütekellimin sukutu. Mütekellim söylediği zaman, onun üzerine sukut ettiği zaman demek bir fayda veriyor. Mesela Zeydun kaymun ya da kâme Zeydun gibi. Ve akallu ma yeteelleful kelam min ismeyni. Yani en azı, kelamın en az telif edildiği iki isim olacak. Ya iki isimdir. Mesela ke Zeydun kaymun. Mesela Zeydun kaymun. Zeyd bir isim, kaymun bir isim. Demek iki şeyden ne oldu? Meydana geldi. Bazen diyorlar ki bu kaymun içinde bir huve vardır, müstetir zamir vardır, huvedir. O da Zeyd'e racaktır. Oldu üç. Şöyle cevap veriyor. Diyorlar ki o kaymun o kendi müstetir fail olan zamirle beraber sanki müfret bir lafızdır. O yüzden bunu bir tek kelime kabul ediyorlar. Tek isim kabul ediyorlar. O işgala da öyle cevap veriyorlar yani. Ve min fiilin vesmin mesela kekame zeydun. Bak fiil isim. Ve minhu istakim. Yani aynen Elfiye'nin şeyinde metninde ne diyoruz? Kelamuna lafzun mufidun kestakim. Burada da istakim. Fe innehu min fi'lil emril mentuqi bihi. Yani direkt istakim, yani mentuk kendisi direkt konuşulan istakim. Bu fiil emridir. Bu mentuktan yani lafızdan istakimden nedir? O anlaşılıyor. İstakimin kendisi anlaşılıyor. Bir de onda bir müstetir damir vardır. Ve min damirin muhatabil mukadderi bi ente mesela. O ente de nedir? O da lafızdır. Hani dedik ya takdiren. Demek ki bu istakimde bu hem fiilden hem de ne oldu? İsimden mürekkep oldu. Evet. İstakim zaten fiil emirdir. İçinde de zamiri müstetir vardır. Entedir. Bak ne oldu? Fiil ve isimden mürekkep oldu. Tabi İbn HİŞAM ve minhu demesiyle işaret etti ki bu istakim, bu Elfiye'nin metnindeki kelamuna lafz-ı kestakim tariften değildir, hadden değildir. Yani haddin tetmimi, mütemmimi değildir. Belki misaldir, mücerred misal içindir. İbn HİŞAM yani ve minhu demesiyle o anlaşılıyor. Evet.
Vel kelimu vesmun ve fi'lun sümme harfun kelim, yani Elfiye'nin şeyinde devam ederken vezinde, metinde vesmun ve fi'lun sümme harfun kelim. Peki o kelim ne demek? Vel kelimu, vel kelimu. Şimdi EVDAHUL Mesalik'te İbn Malik'in Elfiyesini açıklıyor ya, hani onu düz nezir halinde açıklıyor. O zaman kelim de o beytte geçmişti, ilk beytte. Kelamuna lafzun mufidun kestakim vesmun ve fi'lun sümme harfun kelim. Bu kelim nedir? Kelim. Onu açıklayacak şimdi. İsmu cinsin, esahlara göre de bu ismu cins cemidir. İsmu cinsin. Cinstir çünkü mahiyete delalet ediyor. Mahiyet olma haysiyetiyle bu mahiyete delalet ediyor. Cem'idir çünkü ikiden fazla delalet ediyor. İki şeyden yani fazla, ikiden fazla delalet eden de o cem oldu, cem'i oldu. Vahidu kelimetun. Onun vahidi kelimedir. Vahiduhu kelimetun. Evet. Ve hiye, demek ki bu hiye kelime dönüyor. El ismu vel fi'lu vel harfu. İsim, fiil, harftır. Şimdi taksim, mesela kelimenin isim, fiil, harfa taksimi taksimil külliyi ila cüz'iyatihidir. İki çeşit taksim vardır. Taksimül külliyi ila cüz'iyati vardır. Bir de taksimül külli ila eczaihi vardır. Mesela taksimül külli ila cüz'iyatihinde maksum, mesela bu da maksum nedir? Kelimedir. Yani taksimlenen kelimedir. Diyor kelime bütün şeylerinde, aksamlarında bulunuyor. Bazen de bazı kısımlarda bulunuyor. Mesela o zaman sen maksumu bütün aksamlarına hamletme sahihtir. Mesela diyebilirsin ki el ismu kelimetun, el fi'lu kelimetun, el harfu kelimetun diyebilirsin. Ama taksimül kulli ila eczaihi de diyorlar ki maksumun mahiyeti, yani taksim edilen şey mahiyeti ancak bütün kısımlarla beraber olması gerekir. Mesela bu misali veriyorlar genelde. Sekencebin. Sekencebin su, bal bir de sirkeden mürekkep bir içecek türüdür diyelim. Sekencebin. Bu sekencebinin mahiyeti bu üçüyle beraberdir. Sen burada diyemezsin ki mesela burada diyemezsin el ma'u sekencebin diyemezsin. El hallu sekencebin diyemezsin. Ya da el asalu sekencebin diyemezsin yani. Hamın sahihtir. Çünkü sekencebin üçünün beraberidir. Üç, yani o üç şey olacak. Bal, su, bir de sirke. Demek taksimül külli ila eczaihi, demek bütün mahiyet, yani bütün kısımlar olması lazım. Evet. Şimdi burada mesela kelimeden biz kalksak desek ki Taksimul kül ile ecza olduğu zaman demek ki kelime bu üçü olmadan olmaz. Demek ki isim, fiil, harf meydana gelecek ki kelime olsun. Öyle anlaşılıyor. Halbuki öyle değildir. Çünkü isim kelimedir, fiil kelimedir, harf kelimedir. Evet. Peki kelamı niye taksim etmedi? Mesela el kelamu mesela kelam mı değil de kelimeyi taksim etti. Mesela kelamı niye taksim etmedi? Kelam isim, fiil, harftır demedi. Çünkü kelam isim, fiil, harf dediği zaman mesela taksimul cüz'i ila taksimul külli ila cüz'iyat dediğimiz zaman el ismi kelamı diyemezsin. Çünkü kelam sadece isim değildir. Bu olamaz. Taksimul kül ile eczai de olamaz. O zaman demek ki kâme zeydun, zeydun kaimun bu kelam olamaz. Çünkü hepsi beraber olacak. Yani kad kâme zeydun olacak ki buna kelam denilsin. Bu da olmaz. Çünkü kâme zeydun, zeydun kaimun hepsi kelamdır. O yüzden İbn HİŞAM ne yaptı? Taksimi kelimeye yaptı. Yani el kelimetu hiye ve hiyel ismu vel fil vel harf dedi. Tabi vel harf cali manen kaydı ekliyorlar. Bir mana gelen harf. Mesela harfi hece olmayacak. Hece harfleri olmaz. Mesela elif, ba, ta bunlar kelamı meydana getirmezler yani. Ve mana kevnihi, şimdi ismi cinsi cem'i dedik. İsmi cinsin cem'i nedir? Ve mana kevnihi isme cinsin cem'iyyin ennehu yedul ala cemaatin. Evet. Bir topluluğa ne yapıyor? Delalet ediyor. Ve ize zide ala lafzihi ta'u te'nis, sen ta'u te'nisi getirdiğin zaman fakile kelimetun, mesela kelimun bir cemaate ne yapıyor? Delalet ediyor. Ama ta getirin kelime dediğin zaman nakasa ma'nahu, manası ne oldu? Azaldı. Ve sare dallen alel vahid. Tek bir şeye delalet etti yani. Ve naziru lebinun ve lebinetun. Nebkun ve nebkatun. Evet. Bazen de şöyle diyorlar. Demek ki bu ismu cinsi cem'i müfrediyle ta ile ayrılıyor. Genelde müfredinde ta var, cem'inde ta yok. Bazen de ya ile ayrı. Mesela Rum, Rumi, Türk, Türki gibi. Evet. Mesela Rumi, mesela Türki. Rumi, Rum. Evet. Rum bir tane, Rumi demek ki Rum, Rumi, pardon. Yani Rum cemaat, Rumi dediğin zaman ya getirdiği zaman demek ki müfret, bir tane Rumi.
Bazen demek ki ya ile bazen ta ile ne oluyor? Ayrılıyor. Bazen de yani çok nadir olarak da bazen cem'inde ta var, müfredinde ta yok. Mesela kemet, kem. Yani mantar. Kemet o zaman çok mantarlar. Kem bir mantar. Yani bu da nadirlerdendir yani. Ve hunake ismul cinsil ferdi diyor. İsmül cinsi ferdi de var. Tabi haşiyede diyor. O nedir? Bazen ifradi diyorlar. Ve madala alel kalil ve kesir. Yani aza çoğa delalet eder. Mesela su gibi, toprak gibi, ma, turab, zeyt gibi diyorlar. Mastar mesela. Mastarlar da aynen ismi cinsi ifradidir. Mesela darb, şurb. Aza çoğa ne yaparlar? Delalet ederler. وَقَدْ تَبَيَّنَ بِمَا ذَكَرْنَاهُ فِي تَفْسِيرِ الْكَلَامِ. Ha, biz kelamı tefsir ederken ne dedik? İbaretun amma ictema fi emrani. El-lafz vel ifade. Lafız demek bir de ifade. Diyor ondan açık oldu ki, meydana geldi ki enne men min enne şartehu el ifadetu. Demek ki onun şartı nedir? Kelamın şartı onda fayda verecek yani. İfade olacak. Evet. Ve ennehu min kelimeten, yani kad yeteellefu min kelimeten, iki kelimeden meydana geliyor. Ve kad tebeyyene bima zekerna ve bima huve meşhurun. Bununla da ortaya çıkıyor. Meşhur olan şekil nedir? Min enne ekallel cem'i salasetun. Cem'in en az sınırı üçtür. Ve enne beynel kelami vel kelimi. Kelam ile kelim arasında umumen ve hususen min vecin. Umum husus min vecih vardır. Fel kelimu e'ammu min cihetil mana. O zaman kelim mana cihetinden daha geneldir. Çünkü lintilaki alel müfidi ve gayrihi. Mesela müfid darabtu zeyden. Bak üç şeyden meydana gelmiştir. Hem de fayda veriyor. Bir de gayril müfid. Mesela inkame zeydun. Bak gene üçtür fakat fayda yok. İnkame zeyd, Zeyd ayağa kalkarsa ne olacak? Yani bir fayda yok. Evet. Ve ahassu min ciheti lafzı. Demek kelim de lafz cihetinde de hastır. Niçin? Likevni la yantaliku alel mürekkebi min kelime alel mürekkebi min kelimeteyni. Demek iki kelimeden mürekkep olana sen ona mesela kâme zeyduna kelim diyemezsin. O zaman fenahu zeydun kâme ebuhu kelamun. Zeydun kâme ebu kelamdır. Çünkü hem lafızdır hem de fayda vardır. Li vücudil faydeti. Ve kelimun kelimdir çünkü üç şeyde meydana gelmiştir. Li vücudi salaseti, yani vücudul efradi salaseti, üç fertten meydana gelmiştir. Belil erbaati diyor. Bu bel intikalidir. İptali değildir yani. Belil erbaati diyor. Burada diyor zaten üç değil dört tane var diyor burada. Evet. <clears throat> O şey de sayıyor. Oradaki zamiri de sayıyor.
Ve kâme Zeydun kelamun la kelimun. Çünkü kâme Zeydun kelamdır. Çünkü hem lafızdır hem de iki şeyden meydana gelmiştir. Evet. İki şeyden meydana gelmiştir. La kelimun. Çünkü üç tane şeyden meydana gelmediğinden biz buna kâme Zeydun'a kelim diyemeyiz. Ve in kâme Zeydun bil aksi. Tam tersidir. Yani kelimdir. Çünkü üç vardır. Kelam değildir. Fayda yoktur. Evet. İn kâme Zeydun demek ki bu kelimdir. Demek üç şeyden meydana gelmiş. İn kâme Zeydun. Ama in kâme Zeydun fayda da yok bunda. Fayda hasıl olmuyor. O zaman ne oldu? Kelam da olmadı. Gene kelimdir. Şerhtedir ki ey kelimun la kelamun liyenu muellefun min salas kelimatin gayri mufidetin liyenne la tedul ala ma'nan. Bir mana delalet etmiyor. Vel kavlu ibaretun an, bundan ibarettir. İbaretun anil lafzi dalli ala ma'nan. O lafz ister mürekkep olsun ister müfred olsun. Bir mana delalet edendir. Fehuve a'ammu minel kelam. O zaman demek ki bu kavul kelamdan daha nedir? Amdır. Çünkü ister müfid olsun ister müfid olmasın. Evet. Lintilaki alel mufidi ve gayrihi. Am minel kelami vel kelimi, kelimden de amdır. Çünkü lintilaki alel mürekkebi min kelimeteni fe eksere. İki kelime ve daha şeyine de biz kavul diyebiliriz. Kelimeden de amdır. Niçin? Müfred, ister müfred olsun ister mürekkep olsun. Ona da kavul denilebilir. Tabi burada umumen mutlakan, mutlak bir cihetten. La umumen min vecin. De ki umum husus min veci cihetinden değil yani diyor. Evet. Niçin umum mutlaktır? Çünkü li sıdkı alel kelami vel kelim vel kelimeti. Çünkü bu kavul kelama da itlak edilir. Kelime de itlak edilir. Kelime de itlak edilir. Ama ve infiradihi fi misli gulamu Zeydin. Mesela gulamu Zeyd dediğimiz zaman gulamu Zeyd. Bu kavuldur. Bu gulamu Zeyd. Kelime değildir. Çünkü fayda yok. Gulamu Zeyd. Bu kelime değil. Kelim de değildir. Buna kelim de diyemeyiz. Ondan sonra buna kelam da diyemeyiz. Ancak bu kavuldur Gulamu Zeyd. Çünkü kelam değildir, fayda yok. Kelim değildir, üç harfte meydana gelmemiştir. Kelime değildir, çünkü iki tane, iki şeydir. Liyanu sintani. Gulamu Zeyd. Gulamu Zeyd. İki şey olduğundan dolayı kelime olmaz. Kelime biz ne dedik? Kelime Müfret bir lafızdır. Bu müfret değildi. Bu yani iki şeyden meydana geldi. Buna kelime de denilmez. Bak ne oldu? Umum husus mutlak oldu yani. Evet. O da bir. Tabii şimdi bunları bilmek için umum husus min vecih nedir? Umum husus mutlak nedir? Bunu bilirsek bu bize kolay olur. Şeyi bitirelim. Ders bitsin. Ben şimdi onu bir açıklayayım. Umum husus min vecih ne demektir? Umum husus mutlak ne demektir? Ona bir değinelim inşallah. Ve tuttakul kelimetu lugaten ve yuradu biyel kelam. Biz lugaten kelimeyi söyleriz ama ondan kelam ne yapılır? Murad edilir. Hani Elfiye'de ne diyordu? Vahidu kelimetun vel kavlu am. De bu kelimenin vahidi kelimedir. Kavl daha amdır. Yani amme, yani bütün hepsinden amdır. Ve kelimetun biha kelamun kad yu'an. Demek kelimeden bazen kelamda ne yapılır? Kast edilir. İşte o İbn HİŞAM onu diyor. O ve kelimetun biha kelamun kad yu'an, onun için de açıklıyor İbn HİŞAM. Ve tuttakul kelimetu lugaten ve yuradu bel kelam. Nahu. Kella innaha kelimetun huve kailuha. Tabi bunun öncesi vardır Mü'minun suresinde. Kafir ne diyor kafir? Hatta izâ câe ahadehumul mevtu. Ta onlara ölüm geldiğinde onlardan birine şöyledir. Kâle rabbirci'ûni. Ey Rabbim beni geri dönder. Lealli a'malu salihan fîmâ terektu. Ola ki dünyada taksirat yaptığım şeylerde ne yaparım? Yerine getiririm. Onunla güzel salih şeyler yaparım. Kella, Allah Azze ve Celle diyor? Hayır, hayır, bu onun bir sözüdür. İnna kelimetun huve kailuha. Söylediği bir laftır yani. Bir sözden ibarettir. Ve min veraihim berzahun ila yevmi. Kıyamete kadar bir perde vardır. Artık dünyaya geri dönemezler. Berzah alemi diyoruz ya, kabir alemi işte. Artık onlar geriye dönüş yapamazlar. Çünkü arada bir engel vardır. Tabi biz hakikatini bilemiyoruz. Berzah ne demektir, nasıldır? Ancak öldüğümüz zaman inşallah o hakikatler bize zahir olur o zaman. Evet. Demek innaha bu Rabbirci'uni lealli a'malu salihan, bu hepsi demek hepsi Allah da kelime demiş. Çünkü bu inna zamir o söylediği söze gidiyor. Ne diyordu? Kâle rabbirci'uni lealli a'malu salihan fîmâ terektu. Evet. Huve kailu. Yani söylediği bir şey, kendi söylediği bir sözdür yani. Boş yani. Fayda vermez. Fırsatı kaçırdın diyor Allah Celle Celaluhu. Ve zâlike kesîrun la kalîlun. Yani bu kelime itlak edip ondan kelamı murat etmek bu çoktur, az değildir. Evet. Şerhte diyor ki vel kelimetul muşaru ileyha hiye kavlu teala rabbirci'uni lealli a'malu salihan fîmâ terekt. Evet.
Şimdi umum husus min vecih iki lafız, mesela iki lafız bir şeyde birleşiyorlar. Mesela kelam ve kelim. Mesela Zeydun kâme ebuhu. Zeydun kâme ebuhu ne oldu? Kelam ve kelime bunda birleşti. Kelamdır çünkü lafızdır, fayda vardır. Kelimdir çünkü üç tane şeyde meydana gelmiştir. Demek bir şeyde toplanıyorlar ama ayrı ayrı iki şeyde de ayrılıyor. Mesela kelam, kâme Zeydun kelamdır. Bak ayrıldı. Ayrıldı. İn kâme Zeydun da bu da kelimdir de ayrıldı. Demek bir şeyde toplandıklarında ve iki ayrı ayrı şeylerde ayrıldıklarında buna umum husus min vecih denir. Evet. Bir de umum husus mutlak vardır. O da şudur. Gene iki lafız bir şeyde birleşiyorlar. Mesela hayvan ve feres. Hayvan canlı demek. Feres at demek. Bak hayvan ve feres toplandılar. Çünkü feres de hayvandır. O ikisi hayvan da onun mahiyetine dahil. İkisi bir araya geldiler. Ama mesela hayvan olan, mesela am olan natıka yani insana şamil geliyor ama ferese şamil gelmiyor. Bak natık ayrıdır, feres ayrıdır. Demek o hayvan ne oldu? Bu cihetten am oldu yani. Mutlak oldu yani. Ama feres olduğu yerde kaldı. Feres zaten feres. O hayvan hem ferestir, hayvan hem natıktır, hem mesela natıka da şamil gelir, sahile de mesela ferese şamil gelir, insan, ondan sonra diğer ne kadar canlı türü varsa hepsine şamil gelir bu hayvan. Ama feres zaten ayrı bir şeydir yani, nedir? Demek ki umum husus mutlak bir şeyde birleşiyorlar. Mesela hayvan feres gibi mesela. O am olan şey başka bir şeye sadık gelir. Mesela hayvan mesela insana sadık gelir ama feres ona sadık gelmez. Evet. Bunu anlarsak inşallah meseleyi de anlamış oluruz. Evet. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.